Bakalım. Sıcaklığımız yerinde. Selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyoruz. Niye atmıyoruz? Havalar soğuk falan vesaire. Şimdi işte arkadaşlar çağırdı. Mangal yapacakmışız. Onların yanına gidiyorum. Gitmişken dedim bir de dört K'da bir video çekelim. Nasıl çıkacak onu merak ediyordum. Tabi orijinal egzoz falan takılı şu an. Yoksa biraz şey. Şuradan gidelim. Biraz Bünyan'a dolaşalım. Ha, pek bir şey yok. Küçük bir yer. Bünyan. Fazla bir aktivite de yok Bünyan'da. Bir cam teras falan var işte. Oraya da sonra çıkarız. Şimdi şey dört K'da ilk defa deneyeceğim. O yüzden deneme videosu gibi bir şey olabilir bu. Arka tabii tekerin havasını geçen indirmiştim. Ondan sonra niye indirdim? Teker denemek için falan vesaire. Abi beceremiyoruz ya. Bunun olacak iş değil ha. Bunun olacak iş değil. Ondan sonra tekrar hava vurmaya gittim. Şeyi bozuk. Hava şeyi bozuk. Allah. O yüzden vuramadık. Allah. Şu arka yoldan gidelim. Bu arka yoldan gidelim. Sağımıza bakalım, araba geliyor mu? Yok. Gel bili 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 bili.
Videoyu da fazla uzatmayalım, hızlı hızlı gidelim. Allah. Allahu Ekber. Şuradan yukarı çıkacağız. Allah. Ya burada dar, çok güvenemiyorum. Merhaba teyzeler. Allahu Ekber. Motoru özlemişiz ya biraz, o yüzden hızlı kullanıyoruz falan. Allahu Ekber.
Aa! Burasında piknik alanı var. <clears throat> Oradalar arkadaşlar. Onların yanına yetişiyorum daha doğrusu. Allah. Buradan böyle dere akıyor. Burada balık falan da oluyor. Güzel oluyor. Heh. Toz toprak. Biraz insan var. Nereye park edelim? Nereye? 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 Nereye park etsek? Aha şurası iyi mi? Herkesten uzağa park ettik. Aha şöyle. Gelmiş mi arkadaşlar? Araba görünüyor mu? Sıcak. Drone mu uçuyor? Ha, drone uçuyor. Bakalım neredeler? Tam da orada. Derede balık malık var. Hay hay.